Konya'da etsiz bir şey bulmak çok zor. Sarma bulmuşken ben hemen yemeye başladım. Şimdi son zamanlarda biliyorsunuz ki sıfır atık söylemleri çok gündemde ama bir ekmeği değerlendireyim derken efendim kreması, kaşar peyniri, türlü türlü paket paket ürünü harcanıyor ve bu bana çok saçma geliyor. Bizim kendi anneanne mutfaklarımızda sıfır atık ekmekleri değerlendirme yöntemi en sade ve lezzetli haliyle yapılır. Bunun Konya mutfağındaki temsilcisi de tirit var ve ekmek salması var.
Evet, aynen.
Şehir mutfakları deyince tabii ki yoğun çalışma hayatında olan kadın, vakti az olan kadın geliyor aklınıza. Mutfağa girip de efendim yarım gün yemek yapsın, bir saatte yensin bitsin, öyle bir şansı yok. Tabii ki yerel yemek yemek istiyor, yöresel yemek. O yüzden de Susam Hanım gibi böyle temiz temiz her şeyi güzelce yapan yerlere, kadınlara ihtiyaç var. İnsan yaptığı işi severek yapınca yaptığınız yemek de yiyene şifa oluyor. Yani orası kesin. Şimdilerde enerji denen şeyi Mevlevilik öğretisi 700-800 yıl önce zaten söylemiş. Gerektiriyor. Konyalı hanımların misafir ikramlarından bahsetmiştim ya size. Şimdi düşünün ki komşuya ya da uzak bir yere gezmeye gidiyorsunuz. Elinden geleni yapıyor. Etli yemekler, börekler, her şeyi diziyor. Oraya gidiyorsunuz, bol bol yiyorsunuz. Sırayla bütün yemekler geliyor. Sonra ev sahibi sizi bir uyutuyor. Düşünün. Size rahat bir imkan sağlıyor. Uzanıyorsunuz, şöyle bir saat kadar uyuyorsunuz. Uyandığınızda sizi bağa doğru götürüyor. İşte biraz efendim yürüsünler de acıksınlar diye. Siz yavaş yavaş yürürken onlar plan yapıyorlar. Acaba biz akşama ne ikram etsek? Bu arada komşu da tabii boş durmuyor. Komşu kaldırması denen bir gelenek var. Komşu eğer hani şöyle vefalı bir komşuysa geliyor ve diyor ki akşam bize buyurun lütfen ev sahibiyle beraber. Gidiyorsunuz, orada da Allah ne verdiyse keyifli bir şekilde yiyorsunuz. Akşam da işte kuru yemişinden, kuru meyvesinden her şeyle, hatta bağda en son mısır bile patlatıldığı anlatılıyor. Tüm tüm tüttüğü anlatılıyor. Yani yemenin, içmenin kesinlikle sınırı yok. Sırf o aradaki beklemeler de misafirler biraz daha acıksın diye.